Kanalıma katıl butonuna tıklayarak üye olduğunuz için teşekkür ederim.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Sesim için çok özür dilerim. Hastayım. Bu yüzden garip çıktığının farkındayım. E, yapabileceğim bir şey yok. Bu seferlik biraz idare edin. Gittikçe kötüleşiyor sesim. Her neyse. Size bu videoda son güncellemelerden biraz bahsetmek istedim. Bazı karakterlerin efektleri değişti. Kostümler düzenleniyor vesaire bir şeyler değişti. Onları göstermek istiyorum. İlk olarak hazırlıktan ekipman kitabına girelim. Ekipmanlarımızın görünüşleri değişti. Özellikleri hala aynı ama gördüğünüz gibi bazılarının, yani çoğunun yüzde seksen kadarının görünüşleri değişti. Kırmızı fantom, işte fırtına yine ayırt ediliyor bir şekilde. Ee, ama görünüşleri bu şekilde. Büyülerin de bazılarının değişti. İşte fani zaman kan kanatları falan. Bunların görünüşleri değişti. Savunmada da aynı şekilde. Daha yenilenmiş oldular. Harekette yine botlarımız bu şekilde. Orman bu halde. Ve son olarak dolaşım, dolaşım ekipmanlarımız da. Onlar dışında kahraman parçası, nadir kostüm parçası vesaire bunların şekli değişti. İksirin şekli değişti. Hatta iksiri şu an kullanalım. Sihir tozumuzun şekli değişti. Artık sihir tozumuzun şekli de bu şekilde. Eski kostümlere yeni e, efektler ve güncellemeler getiriyorlar. Kostümlerden önce karakterleri göstermek istiyorum. Revamp yiyecek olan karakterlerin geliş efektleri de değişti. Mia'dan başlayalım.
Bilgece bir seçim.
Daha yeni, daha modernler şu an. Şöyle biraz da döndüreyim. Bu şekilde. Saber'in, Eudora'nın,
<laughs> Son gülen kim olacak gör.
Zilong'un
Ejder'in oğlu savaşa hazır.
ve Layla'nın.
Bunu yapabiliriz.
Bunlar şu an değişmiş halleri, normal halleri. Tig'in değişecek ve Lapu Lapu'nun değişecek. Onlarınki şu an gelmemiş, hala eski halindeler. Son karakterlerimizin efektlerini göstereyim.
When the body suffers, The spirit blooms.
I might not be a learned man, but I do know my trade.
Brody'ye henüz ses efekti gelmemiş. Ki zaten karakterin çıkmasına daha çok var. Üstünde çok oynama yapılır ama şu anki hali bu şekilde.
The hunt begins.
Gördüğünüz gibi Ruby'ninki de değişti. Değişecek olan şeylerin, e, ekran görüntülerini buraya koyarım. Şu an burada mesela Alice yok. Alice de değişecek. E, Legend kostümlerin efektleri değişecek. Yani genel olarak gelecek değişiklikler bu şekilde. Hemen kısa bir video olsun istedim sizin için de. Umarım yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğene basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.